Merhaba, Mistik Pusulama Açılan Kapıya hoş geldiniz. Ben Irmak. Bugün sizlere büyük kader kartlarından adalet kartını anlatacağım. En son kader çarkını anlatmıştım. Hız geçmeden hemen adalet kartına geçtim. Bir an önce şu tarot kartlarının anlamları bitsin ve siz de detaylıca bunları ezberleyin. Açılımlarıma da bakın ki tarotu öğrenebilin istiyorum. Evet, başlamadan önce hatırlatma yapmak istiyorum. Irmak'la Mistik Pusula adlı kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı, beğen butonuna basmayı, beni desteklemeyi, ailem olmayı unutmayın lütfen. Adalet kartı, iyi ve kötü, aydınlık ve karanlık, dişi ve erkek gibi zıt güçlere atıfta bulunur. Adalet kartı, merhamet, hakikat, uyum, dostluk, karmik hareket ve tepki gibi adli konuları temsil eder. Adaletin terazisi hepimizi tartar ve gerçeğin kılıcı başımızın üstünde sallanır. Resimden de anlaşılacağı gibi. Taç, otoriteyi temsil eder. Bu kart bizlerin adaleti karşısında kör olmamamız gerektiğini söyler. Adalet kartının burcu terazi, yıldızı ise Venüs'tür. Evet, şimdi geldik adalet kartının düz ve ters anlamlarına. Adalet kartı düz çıkarsa ne anlama gelir? Tekrardan hatırlatıyorum. Ben ters anlamlarını kullanmıyorum. Kullanmak zorunda da değilsiniz. Fakat ben daha detaylı öğrenmek istiyorum. Kullanayım veya kullanmayayım diyorsanız ters anlamlarını da dinlemeyi unutmayın lütfen. Evet, adalet kartı düz açılırsa iş hayatınızda ve kişisel konularda adaleti aradığınızı gösterir. Yasal konuları adli bir şekilde çözüleceğini gösterir. Adli olmayan davranışlar ve kırgınlığa, düş kırıklığına neden olur. Ilımlı olmak mutluluk getirir der. Evlilik olasılığı vardır adalet kartında. Yanlış duymadınız. Adalet kartı çıkarsa evlilik olasılığından da bahseder. Yasal bir mücadelede başarı ve çözümdür. Yetkili bir kişi senin tarafındadır. Eski karma sorunlarının iyilik ve davranışlarda dikkat etmen sayesinde ortadan kalkmasıdır, dengedir. Yani bu eski karmiklerimizin ortadan kalkması anlamına da gelir. Düz anlamları gayet güzel. Olaylara daha geniş bir açıdan yaklaşmamızı da sağlar. Yapılan iyiliğin karşılığının alınması ve başarı anlamına da gelir. Evet, şimdi geldik ters anlamlarına. Adalet kartı ters çıkarsa eğer, kızgınlık ve düşmanlık nedeniyle yasal zorluklar anlamına gelebilir. Uzlaşmaz tutumlar etrafını çevirmiş anlamına gelebilir. Önyargılı görüşler vardır. Kendine fazla güvenmek başarısızlığa neden olabilir. Dengesizlik ve mutsuzluk olabilir. Adaletsiz davranışlar sonucunda depresyon, ayarını bilememe, potansiyel sağlık sorunları olabilir. Veya bir mahkemeyi kaybedecek olabilirsiniz mesela adaletin ters çıkması.
Cesaret ihtiyacı olduğunu da size vurgular. Adaletin ters çıkması, adil ve cesur olun diye size vurgulama yapar. Evet, adalet kartını da sizlere anlattım. Tekrardan hatırlatma yapmak istiyorum. Irmak'la Mistik Pusula adlı kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı, beğen butonuna basmayı, ne tarzda videolar istediğinizi yorumda bırakmayı, ailem olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.